Esenlikler dilerim arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bu bölümde sandık evi yapacağız arkadaşlar. Önüne gelen sandıklarımıza saldırıyordu. Öğrenmiş olduk. Bu bölümde ise sandıklarımız özel bir ev yapacağım arkadaşlar. Sandık evi, sandık kulübesi. Dünkü değil, diğer videodaki aldıklarımızı buraya koyalım. Altınımızı her zaman şuraya koyacağım. Her an o tüccar bulabiliriz. Şimdi bize şöyle sağlam bir bayağı odun lazım arkadaşlar. Çok fazla şey taşıyorsun diyor. Bunlara koyalım. Bir tanesini o zaman şöyle koy. Bitince alırız. Ne oldu? Tamam hadi git. Yer aç bana. Şöyle bir üçlü olsun. Abi görmüyor. Allah Allah. Yok. Çapamız nerede abi? Hah. Biraz daha çapalamak gerek. Abi komple gitti. Lan gitsene. Allah Allah. Gitmiyor. Neyse. Zaten az bir şey kalmış. Şöyle. Tamam. Bu kadar yeterli olacaktır. Bir Hatta şöyle tek kapılı olsun burada. Diğer taraflarına koyarız. Bunu ayrıyeten bir çatı yapmama gerek yok. Direkt ben sur çeksem olur şöyle. Bundan. Amacımız sadece dışarıdaki cüceler gelmesin. İnekler sandığımıza vurmasın. Amacımız o arkadaşlar. Bunu video dışında da yapabilirdim arkadaşlar ama kara ormanı açtığımız için baskın her an yiyebiliriz. O yüzden hep beraber olalım istedim. Ve odunumuz da bitti. Tekrar odun kesme serüveni başlayacak. Haberiniz olsun. Güçlendiğimiz için daha hızlı keseriz artık odun. Bakır bulsak, bakır balta yapsak hızlı hızlı giderdik. Orada artık kaldı diğer videoya. Oldu. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi şöyle küçükten bir şey yapsak. Üzerine şunu koyabiliyor muyuz? Koyamıyoruz daha. Neden koyamıyoruz? Şöyle geçip koyabilirsiniz. Evet. Ters oldu. Bu da ters. Şu- Tamamdır. Yapıya gelelim. İlk önce şöyle bir kapımızı yapalım. Akşam olacak. Güvencemiz olsun.
Evet. Göt. Başladılar bizimki mesaiye. Hani iki dakika duramıyorsunuz. Geleceğim, bekleyin. Sabır. Eksik malzeme. Aslında yeteri kadar oldu. Bizim elimizde de odun kalmadı. Son bir odun. Yatalım be arkadaşlar. Fazla geceye kalmayalım. Yağmur mu yağıyor? Evet, dediğim gibi bu arkadaşlar. Gününüz sizi bir gün boyunca oyunda zehir ediyor. Allah'tan biz sandık ev yaparken denk geldi. Anlaşılacağı üzere sesimi de zor duyuyorsunuz. Bunu da şuraya koy. Bitti mi? Tüm odamız bitmiş. Yarım kaldı. Devamını getiririz aslında. Şunu kır. Devamını sonra yaparız. Eldekiler bunlar. Şimdi özellikle arkadaşlar şu boş dursun. Bunu koyalım. Hatta bu da gelsin. Özellikle altınları falan arkadaşlar Oklar burada dursun. Altınlar o kulübede saklayacağım. Okumuz artık ateş okuydu. Derileri oraya koyacağım arkadaşlar. Yiyecekleri de. Aslında yiyecekler burada kalsın, ihtiyacımız oluyor. Ekstra sandık var orada, oraya koyarız. Kuş tüylerini koyalım. Çakmak taşını. Gel gel gel. Görmedik seni. Kuyruk da vermedi üstüne üstlük. Kuş tüyünü de al. Şimdi şuraya arkadaşlar. Buna börtü falan şeyleri koyalım. Şunu koy. Kara ormandan aldıklarımızı koyalım. Kemiği de koyalım buna. Deriler şuna gitsin. Önemli özel eşyalarımız şurada dursun. Altındır. Kehribardır. Boz cüce gözü. Şurada dursun. Madenlerimiz her zaman burada kalsın. Reçineden yirmi beş tanesi o da şurada dursun. Kuş tüyünü buraya koyalım. Taş, maaş falan hepsini arkadaşlar. Burada kalsın. Güzel. Sonraki videolarda arkadaşlar birkaç tane daha odun keseriz. Hatta ben şunları alayım. Şu tamamen boş herhalde. Bunda ne var? Börtü böcek. Şuna saldırmışlar mı abi? Ona saldırmıyorlar. Sandıklara saldırıyorlar galiba. Şimdi kafayı da buraya koyalım. Sen de buraya gel. Önemli olan şeyleri şuraya koyacaktık. Hayvanlarla ilgili.
Giysi miysi eskimiş şeyler. Burada kalsın. Fazladan meşale her zaman yanımızda kalsın arkadaşlar. Başka ne yapabiliriz? Başka bir şey kalmadı. Yok. Tamamdır. Bitti, bu kadardı. Evet arkadaşlar, bu videonun yarısı, diğer videonun yarısı pardon. Bu video oldu aslında. Diğer videoyu bitirip bitmez böyle sandık odası yapmak istedim. Ve gerçekleştirdik. Yaptık kalktık, yağmur bastı. Bir günümüz böyle zehir oldu oyunda. Ben yağmur dinmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Akşam olana kadar. Ne zaman yağmur dinerse diğer video her zaman daha güzel olur. Yağmurda pek fazla bir şey yapılamıyor. Gücün çünkü yarı yarıya azalıyor ıslandığında. Yiyecekten bitmiş. Biz yiyecekleri pişiririz arkadaşlar, sıkıntı yok. Evin içerisinde olacağım, dışarıda olmayacağım. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.